Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir hafta, güzel bir pazartesi günü diliyorum. Küresel piyasalara bakacak olursak Uzak Doğu tarafında açıkçası hafif pozitif hareketler söz konusu. ABD'de geçtiğimiz hafta %1'in üzerinde olumlu kapanışlar vardı. Şu an için vadelileri çok çok hafif ekside diyebiliriz. Avrupa tarafında ise Cuma günü DAX'ta satış baskısı vardı %0.77. Vadelileri şu an için biraz pozitif hareketler sergilemeye çalışıyor. Tepki alımı gelecek gibi gözükmekte. Bizim piyasamıza dönecek olursak endeks 7771 puanda kapanışını gerçekleştirdi. Aslında iyi dayanıyordu. Son Cuma günü son saatlerde gelen satış baskısıyla 7800'lerin altına sarktı değerli izleyiciler. Endeksin yeni güne yatay açılışla başlayacağını düşünüyoruz. 7720 seviyesi takip edeceğimiz destek noktası. Bu noktayı kırması durumunda satışlar hızlanabilir. Dikkat etmekte fayda var. 7700'ün altında 7600 seviyesi takip edeceğimiz destek noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Yukarı yönlü hareketlerin hızlanması için 7900 seviyesini takip ediyor olacağız. Bunun üzerinde de 8000 seviyesi ana direnç noktamız. Hem teknik olarak hem psikolojik olarak önemli bir direnç noktası 8000 seviyesi endekste. Bu band içerisinde aslında 7500-8000 bandı içerisinde işlemler devam ediyor olacak diye düşünüyoruz. Şöyle bir CDS'lere baktığımızda CDS'ler 378 seviyesinde 400 puanın altında kalmamız çok çok olumlu bizim için. Şu an için 378 seviyesinde CDS'ler. Çin piyasalarında, vadeli piyasalarında HRC fiyatlarında sizlere her gün paylaşıyoruz. 0.45 azalarak 543 dolar seviyesine geldi. Hatırlarsınız geçtiğimiz hafta biraz daha olumlu bir haftaydı HRC fiyatları için dedikten sonra ben sözü Burak'a aktarıyorum. Burak hoş geldin.
Günaydınlar, iyi sabahlar, iyi haftalar olsun. Şimdi öncelikle geri alımla başlayalım. Sabancı Holding 150 bin lot geri aldığını açıkladı. 57.04 hisse fiyatı ortalaması olarak. Aksigorta'da bir brüt, o Ekim ayı için brüt prim üretim rakamı %65 oranında büyüdü. Birazcık büyüme hızında yavaşlama olduğunu görüyoruz. Aslında Hafta sonu en önemli haberi Koç Holding'in yaptığı açıklamaydı. Biliyorsunuz Koç Holding, Ford Motor Company ve LG ile birlikte Ankara'da bir batarya tesisi kurmayı planlıyordu elektrikli araçlar için. Bununla ilgili olarak hatta bu yılın Şubat ayında bir ön anlaşma imzalanmıştı. 25 gigawattlık bir kapasite olacaktı 2026 yılında. Böyle bir kapasite kurulacaktı. Bununla ilgili olarak bu anlaşmanın feshedildiğini duyurdular. Sebep olarak da elektrikli araçlardaki penetrasyon hızının düşük olması ifade edildi. Burada şu çok önemli, yani burada Türkiye'deki Ford Otosan değil, Ford Motor Company, yani orada büyük ihtimalle karışabilir. Onun altını tekrar çizmek istiyorum. Ford Motor Company, LG ve Koç'un daha önce yapmış olduğu Ankara'daki bir yatırım planı, bu batarya ile ilgili yatırım planı iptal edildi. Alarko Holding Kazakistan'ın Çimkent şehrinde seracılık alanında faaliyet göstermek için ön bir anlaşma imzaladı ama bu tabii yeni bir gelişme değil. Aslında şirket bunu yani belli periyotlarda altını çiziyordu. Önümüzdeki süreçte nasıl ilerleyecek onu görüyor olacağız. Yine hafta sonunun en önemli haberlerinden bir tanesi Türk Hava Yolları ile ilgili. Hafta sonu İstanbul'da Airbus yöneticileriyle Türk Hava Yolları yöneticileri buluştu ve mevcutta devam eden 10 Airbus siparişinin yanında yaklaşık 355 adet yeni Airbus uçağı için ön görüşmeler yapıldığı açıklandı. Hatırlatmak gerekirse böyle bir satın alma eğer nihayete erirse böyle bir sipariş, yani Türk Hava Yolları tarihindeki en büyük sipariş olacak önümüzdeki dönem için. Tabii hatırlatmak gerekirse yine 2023'ün başında Türk Hava Yolları 2033 vizyonunu açıklamıştı ve burada da büyüme planlarını ifade etmişlerdi. Dolayısıyla bu anlaşmada ona oldukça uyuyor. Önümüzdeki dönem için takip ediyor olacağız. Onun dışında benim tarafta başka bir haber yok. Ereğli tarafında yani o Ereğli zayıf kalmaya devam ediyor. Son çeyrek finansalları yine aslında beklendiği kadar iyi bir toparlanma yok ama zaten toparlanmanın biraz da orta vadeye yayılmasını bekliyoruz Ereğli'de. Çünkü HRC fiyatları hala iyi seviyelerde değil ne yazık ki. Pegasus tarafında da orada da aslında baktığımızda 3. çeyrek çok iyiydi. İşte Ekim ayı yolcusu vesaire o tarafta trendlerde bir bozulma olmaz diye tahmin ediyorum. Ama günün sonunda biraz zayıf performans gösteriyor. Bu şirketin önümüzdeki dönemde daha iyi olması beklenir diye düşünüyorum. Çünkü havacılık Türkiye'deki çok hızlı büyüyen endüstrilerin neredeyse başında geliyor. İndeks bilgisayarda da orada da yayınımız oldu. Lütfen yayınımızı Tera Yatırım YouTube kanalının altında lütfen izleyin. Çünkü Yönetim Kurulu Başkanı Erol Bilecik aslında çok çok detaylı bir şekilde şirketin hem dünü, bugünü ve yarınını çok çok güzel bir şekilde özetledi. Ama detaylara da baktığımızda aslında biz indeks bilgisayarı da geleceğin parlak olduğunu düşündüğümüz şirketlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim.
Evet, şöyle bir devam ediyoruz sorulara. Garfa'yı merak ediyor izleyiciler ve Turkcell'i Burak.
Garfa tarafında da orada aslında gördüğüm kadarıyla şirketin finansalları iyi. Üçüncü çeyrek finansalları yine büyümeye işaret ediyor karlılık bağlamında. Çarpanı da çok pahalı değil gördüğüm kadarıyla. Öteki şirket
Garfa, arkasından Turkcell ve Batıçim.
Turkcell. Tamam, Turkcell. Turkcell tarafında da aslında çok iyi bir üçüncü çeyrek geldi bence. Finansallar gayet iyi. Belki 2023 guidance'ı da iyi şirketin. O yüzden Turkcell tarafında açıkçası daha iyi bir süreç olabilir önümüzdeki dönemde. Çünkü onun da mantığı şöyleydi hatırlarsanız. Enflasyon döneminde ilk dönemde bu telekom yani kontrat çalışan şirketler çok iyi performans gösteremeyebiliyorlar. Ama bir sonraki takip eden yıl daha önceki yıla göre kontratlar yenileneceği için aslında bu tarz kontratlı çalışan şirketler için bir sonraki yıl çok daha iyi oluyor. O da aslında bu yıl Turkcell için. Batıçim'e bakalım. Batıçim tarafında da orada da 3. çeyrek finansallarında bir toparlanma var. Ama şirketin çarpanları hala ucuz değil. Onu söyleyebilirim sizlere.
Evet, Doğaç için değerli izleyiciler baktığımızda 3. çeyrek harika sonuçlar açıkladılar yine. Hisse tepkisini de verdi açıkçası. 300'lere doğru bir hareketlenme gösterdi. Burada yükselişlerin yeniden hızlanması için 300 seviyesinin kırılması üzerinde kapanış gerçekleştirmesi gerekmekte. 300'ün üzerinde 321'lere doğru bir hareketlenme kısa vadede gerçekleşebilir ama 300 seviyesinin kırılması gerekmekte olduğunda altını çizelim. Bunu da söylemiş olalım. Bunun dışında Koç Holding net aktif değerine göre iskontosu devam ediyor. Teknik olarak da 50 günlük seviyesinin altında işlemlerini sürdürüyor. 143.60 seviyesini kırması durumunda alımların hızlanarak kısa vadede devam edeceğini söyleyebiliriz. 148'lere doğru hızlanabilir Koç Holding, ucuz kalan şirketlerden bir tanesi ama Burak'ın da daha demin söylediği gibi bazı işlerin yapılıyor olmaması, yani bu pil işi muhtemelen biraz negatif algılanmıştır piyasada. Bunu da altını çizelim. Enka için ne düşünüyorsun Burak?
Enka'ya hemen bakalım. Enka'nın finansalları öncelikle ona bakalım. Aslında yani hani beklentiler gibi gelmiş diyebilirim. Günün sonunda çarpanları çok ucuz mu? Değil. Çok pahalı mı? Değil. Yani böyle biraz daha ortada ilerliyor diyelim Enka tarafında. Nötr bir görüş daha makul olur. Çünkü işte orada beklediğimiz gelişmeler ne? Enka'nın inşaat tarafına yeni projeler alaması ihtimali. Onun dışında Rusya'daki biliyorsunuz birçok gayrimenkul var kiraladıkları, hem ofis hem de alışveriş merkezi tarzında. Buradaki işlerin toparlanması ihtimali. İşte onun dışında enerji yaklaşık 4 gigawattlık bir kapasitesi var biliyorsunuz. Oradaki faaliyetlerin daha iyileşmesi ihtimali. Bunların hepsi ihtimaller. Bunlar gerçekleşirse Enka tabii daha iyi olabilir.
Yeni halka arzlardan herhalde, evet. KR Plus'ı bakalım istersen. Koroplast mıydı bu? Aha.
Koroplast bu aslında ne yapıyor? İşte bu bildiğimiz işte streç filmdir, işte çöp torbasıdır. Aslında o tarz işleri yapan şirket aslında baktığımızda. Burada büyüme trendleri iyi ama tabii bir perakende büyümesi kadar iyi değil. Aslında bunlar kime satıyorlar? İşte yani Şok, Migros, BİM gibi perakendecilere satıyorlar ama burada trendler biraz daha yavaş ilerliyor gördüğüm kadarıyla. Baktığımda karlılığı iyi ama günün sonunda çarpanları da böyle çok cezbedici bir seviyede değil.
Evet, Mia TK'yı soruyor izleyicilerimiz.
MIA TK'ya bakalım. MIA TK. Şimdi hisse tabii yani karlılığında vesaire artış var ama tabii çarpan olarak çok ucuz gözükmüyor açıkçası.
Evet. Kale Seramik.
Kaleser. Kale Seramik'te burada karlılık tarafında biraz sıkıntı var. Yani daha doğrusu kar büyümüş ama operasyonel değil. Baktığımda nereden kaynaklanmış? Burada tabii çok ciddi bir ertelenmiş vergi geliri var. Yani 256 milyon TL karın 209 milyon TL'si ertelenmiş vergi geliri zaten bu çeyrekte. Günün sonunda çarpanları da çok ucuz değil.
Evet, Ares'e enerji şirketini merak ediyor izleyiciler.
Hemen bakalım. Ares'de biliyorsunuz Aras Doğu elektrik dağıtım işi aslında Enerjisa ne iş yapıyorsa bunlar da bir benzerini farklı bir bölgede yapıyorlar. Doğu Anadolu'da yapıyorlar. Burada şöyle dikkat etmek lazım. Şimdi Enerjisa'nın sonuçları iyi gelmişti. Ares'in de sonuçları iyi. Hani Enerjisa için ne diyorsak aslında bu şirket için onu söylüyoruz. Baktığımızda söylemeliyiz daha doğrusu. Çünkü dağıtım işi biraz daha orta uzun vadeli böyle hani bono gibi düşünmek lazım. Her yıl belli bir oluşan geliri oluyor bu şirketlerin. Gelir karı da aslında ona binaen ilerliyor. Yani günün sonunda böyle bir uzun vadeli bono yatırım yapmışsınız gibi düşünebilirsiniz RSI'de, Enerjisa'da.
Evet, Vakıf Gayrimenkul'ü soruyorlar. Nuh GYO'yu soruyorlar. Biraz gayrimenkullere bakalım istersen.
Vakıf tarafında orada karlılık biraz zayıf gördüğüm kadarıyla. Yani çarpanları çok pahalı değil ama kar momentum birazcık zayıf. Nugyo'ya bakalım. Nugyo'nun yani çarpanları yani zaten zarar etmişler bu çeyrekte. Operasyonel olarak da zayıf ve çarpanları da çok ucuz değil.
Evet, değerli izleyiciler, şöyle yine yeniden sorularınıza bakıyorum. Atladığım var mı diye. Bazen kaçırıyoruz, kusura bakmayın. Ülker soruluyor Burak. Arkasından da Albaraka'ya bakalım istersen.
Şimdi Ülker 3. çeyrekte çok iyi bir sonuç açıkladı. Burada şirketin yaklaşık 1,5 milyar TL kar var. 510 milyon TL bekleniyordu. Bu karlılığın iyi gelmesi sebebi hem operasyonel hem bir yandan borç azalmış hem bir yandan vergi tarafında da bir pozitiflik var. Orada bir ertelenmiş vergi geliri de var. Şirket borcunu azaltmış bu dönemde. Hani baktığımızda Ülker için metrikler oldukça hani giderek iyileşiyor. Burada tabii bu toparlanmanın biraz daha önümüzdeki çeyreklere de yayılması lazım. Öteki şirket Albaraka mıydı?
Evet.
Albaraka'nın da 3. çeyrekteki karı yıllık bazda %280 artmış görüyorum. Tekrar bakayım yanlış olmasın. Evet. Çarpanı da 3,5 FK'larda. Tabii hani baktığımızda ne bileyim işte Akbank'a bakalım. Akbank'ın çarpanı 2,5'larda. İşte Garanti'nin çarpanı FK çarpanı olarak konuşuyorum 2.9. Hani diğer o bankalara kıyasla tabii biraz daha pahalı duruyor ama orada da kar momentumunun iyi olduğunu söyleyebilirim.
Değerli izleyiciler, vadelilerde fiyatlar geldi. 8460 puanda başladı güne. %0.30 ekside başladı endeks vadeli kontratları. Muhtemelen endeks güne yatay başlayacak diyebiliriz. Destek noktalarını zaten paylaştık yayının başında. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Yarın yine aynı saatte Burak'la beraber karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese güzel bir seans. Şimdiden iyi haftalar diliyoruz.
Görüşmek üzere, iyi seanslar.